Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Açı Yayınları'nın hazırlamış olduğu TYT Genel Deneme Sınavı'nın tarih sorularını çözeceğiz. Açı Yayınları'nın hazırlamış olduğu 8. denemedir bu. İlk 7 denemeyi zaten çözmüştük. Onlara da göz atabilirsiniz. Hemen sorulara bakalım. Açı Yayınları ne gibi sorular hazırlamış bizlere. Sorular bu sefer görsel ağırlıklı arkadaşlar. Şimdi şahsen ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yakınlaştıralım biraz. İlk sorumuza geçiyoruz. İlk sorumuz tarih ve zaman. Tarihte objektifliği doğru bilgiye tarafsız yollardan gitmek olarak tanımlayan tarihçi Muharrem Bey'in araştırmalarında aşağıdakilerden hangisini uygularsa objektif olarak hareket ettiği savunulabilir. Objektiflik ne demek? Onu biliyor muyuz? Objektiflik nesnel demektir sevgili arkadaşlarım. Tarafsızlık demektir. Şimdi bu adam tarafsız olmak için ne yapacaktır? Bizden onu istiyor. Olayları zamana göre değerlendirme. Zamana göre değerlendirme olursa değerli arkadaşlarım objektiflik olmaz. Yani herkes bir tarih söyleyebilir değil mi? Bunu eledik. Olayların günümüzdeki sonuçlarını ortaya çıkarmak. Hayır, objektifliğe böyle ulaşamayız. Birden fazla kaynağa başvurmak, bunu bırakalım. Açıklayacağım birazdan. Gelişmelerin neden ve sonuçlarını ortaya koymak. Neden ve sonuç tek başına yeterli değildir sevgili arkadaşlarım. Günümüz koşullarını göz önünde tutmak ayrı ayrı değerlendirilmelidir. Yani zamana göre değerlendirmemiz gerekir. Eğer birden fazla kaynağa başvurursak sevgili arkadaşlarım ne olur? Objektifliğe ulaşırız değil mi? Kesin sonuçlara hemen hemen ulaşabiliriz. Tarihte kesinlik olmasa da yaklaşabiliriz. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkıdır. Geldik diğer bir soruya. Bakıyoruz. 1187'de Hıttin Savaşı ile Haçlıların elinden Kudüs'ü kurtaran ve 3. Haç Seferi'nde İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Amacım bu zaten. Sultan Baybars, Moğolları Anadolu'da durduran Memlük komutanıdır. Tamam, bunu eledik. Selahaddin Eyyubi'yi bırakalım. Tuğrul Bey, Pasinler Savaşı'nda Bizans'ı yenen kişidir. Tamamdır. İbrahim Yınal'ı göndermişti. Alparslan Malazgirt Savaşı'nda etkin rol oynayan hükümdardır. Birinci Kılıç Arslan döneminde biliyorsunuz ki 1. Haçlı Seferi gerçekleşmiş değerli arkadaşlarım ve maalesef yenilmiştik. Eledik. Cevabımız Selahaddin Eyyubi'dir. Geldik diğer bir soruya şimdi. Bakalım. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde çıkan isyanlara destek veren gruplar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? 17. yüzyıl Osmanlı duraklama dönemi. Nedenlerini biliyoruz değil mi? Yeniçeriler. Zaten Yeniçeriler ve ulemalar en baştaydı.
İstanbul isyanlarında yer alıyorlardı biliyorsunuz ki. Ulema din adamları demek, hanedan üyelerini bırakalım. Medrese öğrencileri niye isyan etti? Çünkü medreselerde artık bozulma yaşanıyordu değerli arkadaşlarım. Asker kaçakları İran ile yapılan, özellikle İran ile yapılan uzun savaşlar sonucu asker kaçakları da isyan etmeye başlayacaktı. Ancak hanedan üyelerinin isyana giriştiğini söyleyemeyiz. Biraz derine inersek eğer şöyle bir bilgi vereyim. İkinci Viyana kuşatması başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra bazı kişilerin halay çektiği de söyleniyordur. O kadar ki Osmanlı çok kötü durumdaydı değerli arkadaşlarım. Anladık değil mi? Cevabımız C şıkkı. Geldik harita sorusuna. Şimdi harita sorusunda dikkat etmemiz gereken bir nokta var bu soruda değerli arkadaşlarım. Tamam. Ben size püf noktayı vereceğim. Haritada numaralanmış yerlerden hangi ikisinin milliyetçilik akımı doğrultusunda Osmanlı Devleti'nden ayrıldığı savunulabilir? Milliyetçilik denilince direkt nereye gideceğiz? Balkanlara gideceğiz. Bu kadar. Yani ÖSYM'nin yaptığı tek iş budur. Haritayı vererek zamanınızı yemek. Ama hemen pat diye atlamıyoruz. Biraz incelememiz gerekiyor. Balkanlarda milliyetçilik akımı baş göstermiştir. Diğer bölgelerde ise genellikle ne olmuştu sevgili arkadaşlarım? Sömürgecilikti. Örnek verelim. Kuzey Afrika toprakları ve Kıbrıs gibi. Tamam, cevabımız burada 3 ile 5'tir. Umarım bu soru sizi zorlamamıştır. Şimdi geldik bir görsel sorusuna daha. Birinci Dünya Savaşı'nda bizlere bir görsel verilmiş. Görüyorsunuz değil mi? Net. Maskeler var. Şimdi bu durum bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu durum bize gazların kullanıldığını gösteriyor değil mi? Yani kimyasal silahların kullanıldığını gösteriyor. Bakalım soru bizden ne istiyor? Birinci Dünya Savaşı ile ilgili verilen görsele göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kimyasal silahlar kullanılmış mı? Kullanılmış. Sivil ölümlerin sayısında azalma yaşanmıştır. Ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız sevgili arkadaşlarım. Hayır, zaten sivil toplum örgütleri kurulacaktı. Ateşli silah teknolojisi tamamen önemini kaybetmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda hiç de öyle olmamıştır. Bunu da eledik, cevabımız A şıkkı. Sevgili arkadaşlarım, 5 sorumuz bu şekildeydi. Yorum yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlar sanırım açı yayınlarını beğenmiyor. Bilmiyorum niye beğenmiyor. Gerçekten bazen çok iyi işler çıkarıyor açı yayınları. Bazen sorular bilgiye dayanıklı olabiliyor. Ama ben takdiri size bırakıyorum. 5'te 5 yapanlar yorumda belirtebilir. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım iyi geçmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu arada durun, bir yere ayrılmayın. Hemen kaçmayın. Bundan sonraki paylaşımlarda dikkat etmemiz gereken sorular var. Onları sizlerle paylaşacağım. Ve İslam tarihinden iki güzel bilgi sorumuz olacak. Sevgili arkadaşlarım, kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.